Sefalar getirdiniz öncelikle. Şimdi
Saygıdeğer Bakanım, Üsküdar'ımızın değerli belediye başkanı, siz değerli emekçi kardeşlerim, bir bayram gecemize, bir bayram akşamımıza da hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben bu vesileyle hepinizi saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun, afiyet olsun. Evet, bir bayram gecesi dedik. Evet, bugün bir Mayıs, emekçi kardeşlerimizin bayramı. Çünkü AK Partimiz bir Mayıs'ı bayram ilan etti ve emektar kardeşlerimize de hediye etti. Tekrar bayramınız hayırlı olsun. AK Parti'mizin kurulduğu günden beri emektar kardeşlerimize bakış açısı hepiniz görüyorsunuz. Şöyle bir hafızamızı tazelersek, bin dokuz yüz doksan dört yılında bugünkü Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı olduğu günleri hatırlamanızı isterim. Nereden nereye geldiğimizi müşahede edebilme adına. O gün, bugünkü medya grupları İstanbul'un havasından dolayı İstanbul'a gaz maskeleri dağıtıyordu. Yıl bin dokuz yüz doksan dört. Sokağa çıkılamayacak haldeydi. Ama hamdolsun hep birlikte, yani sizlerle birlikte İstanbul'u bugün lale bahçelerine de çevirdik. Evet, bugün İstanbul lale bahçesi haline geldi. Ve Sultanahmet Meydanı'nda dünyanın en büyük lalelerle işlenmiş, lale motiflerle işlenmiş halısını hep birlikte, yani sizlerle beraber inşa ettik ve hizmete sunduk. Evet, sizin emekleriniz unutulmaz, sizin gayretleriniz unutulmaz.
Bakalım bizler Üsküdar Belediyesi olarak özellikle temizlik işlerinde çalışan sevgili kardeşlerimizle birlikte bir yıldır hamdolsun gayet güzel hizmet ediyoruz. Bunu yaparken bu kardeşlerimizin şöyle dinlenecekleri, zaman zaman istirahat edecekleri, kahvaltı yapacakları, yemek yiyecekleri bir mekanımız ne yazık ki yok idi. Ama şimdi Beş yıldızlı mı diyelim, altı yıldızlı mı bir tesis yaptık. Şimdi Sayın Müdürümüz de burada, Salih kardeşimiz. Buradan açıklıyorum, inşallah orada görkemli bir açılış yapacağız. Yine Sayın Bakanımızı inşallah davet edeceğiz. on beş beş yani on beş Mayıs saat on beşte iki bin on beşte tesisimizi açıyoruz. Hayırlı olsun inşallah.
Şimdi Üsküdar kilit bir yer. Bak Üsküdar çok avantajları olan bir ilçe. Tabii burada belediye başkanlığı yapmış olan, burada oturan, burada hizmet etmiş olan hangi kademede olursa olsun ciddi bir şereftir. Üsküdar yani dünyanın öyle bir yeri yok. Geçtiğimiz hafta Dünya Kadastro Kongresi yapmıştık biz Haliç Kültür Merkezi'nde. seksen üç ülkenin delegesi geldi. Biz de bunları getirdik Kız Kulesi'ne. otuz tane de bakan vardı. Şimdi onlara teker teker sordum. Bakanım, sizin senin başkanım aksilik oldu. Seni geç çağırdılar biliyorum. Sen o ara bir programın vardı. Şimdi dünyada böyle bir yer var mı? Ük mık yok. Yani Güney Amerika'sından, Afrika'sından, Asya'sından her yerden insanlar var. Dünyada bu kadar güzel, böyle özel bir yer yok. Sorum şuydu. Kız Kulesi'ndeyiz ya şimdi bakanlara. Biz şu anda hangi kıtadayız? İkiye bölündüler. Bir kısmı diyor Avrupa, bir kısmı diyor Asya. Neyse, yani ne, ne tuhaf bir şey değil mi? iki yüz elli metre buraya gidersen Asya, üç yüz metreye gidersen beş yüz metre Avrupa. Üsküdar'ın böyle güzelliği var. Tabii İstanbul köprüleri burada. Belli bir yaşta olanlar bilirler, bu köprüler yapılmasın diye bu ülkede muhalefet, ana muhalefet hiçbir hayırlı işin yapılmaması için nasıl uğraşırsa her zaman köprülerin de yapılmaması için çok uğraşmışlardır. Ne eylemler yapmışlardır o köprü olmasın diye. Şu köprülerin olmadığını bir gün gözünüzü yumun, bir on saniye düşünün. Köprü yok ve bir İstanbul var. Bu trafik, bu hayat nasıl olur bir düşünün. Bunlar yapılmasın diye ne eylemler yapmışlardır, ne hareketler yapmışlardır, ne polisler dövmüşlerdir. E Marmara'yı en iyi siz biliyorsunuz. Bu Marmara'yı dört sene uzattırdılar. Bir sürü teknolojik bahanelerle, ilmi bahanelerle. Halbuki bu Mar- Marmara'yı dört sene önce olsaydı belediye de o sıkıntıları çekmezdi, Üsküdarlı da o trafik sıkıntısını çekmezdi, değil mi?